Selamlar gençler, bugün sizlerle Overwatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden webcam yok bilmiyorum. Şu açıdan OBS şey yapmıyor, benim webcam'i algılamıyor nedense. Ben de o yüzden koyamadım. Uğraştım bayağı ama koyamadım. O yüzden bu bölüm webcam'siz olacak. Sizden de özür diliyorum. Ayrıca geç gelen bir video çünkü okul ödevleri bitmiyor, sunumlar falan bitmiyor. Gittikçe zorlaşıyor zaten. Harbi kafayı yiyeceğim. Ama olsun, video çekmeye devam ediyoruz tabii ki de. Evet, Mirage haritasındayız. Büyük ihtimalle Griefing'den <laughs> adam Zeus aldı abi. Ana bildiğiniz Griefing yani şu maç bildiğiniz kesinlikle Griefing. Ama onun dışında bir şey var mı merak ediyorum. Bakalım neler neler yapacak. Kazanırken satıyorlar gibi bir şey, ilginç. Baksana adam <laughs> fuck you. Fuck you all. Allah hepinizi kahretsin der gibi ilerliyor şu an. Amacı ne bilmiyorum, merak ettim şu an. Şunu biraz kısalım. Bakalım Mirage'dan ilerliyor. Volek mi bu? Bir değişik baktı arkasına. Acaba arkasına dönecek mi? Dur bakalım. Gördü o adamı ama yandan öldü. İleri sarıldı. Tamam. Bu sefer de ne yapacak acaba merak ediyorum. Biraz psycho bir oyuncuya benziyor. Odaklandı. Hilesini açtı falan. Abi yine aynı yere geçip bomba attı. Bir şey mi test ediyor? Az önce 7 canı kalmış. Şimdi 8 canı kaldı. Allah Allah. Amacı ne acaba? Harbi sinirli mi acaba? Sinirli olabilir belki. Oraya buraya atıyor, saldırıyor falan. Ama takım arkadaşından vurmadı. Yine de Griefing'den şey olacaksın yani. Ben reportlayacağım. Çünkü oyunu kazanmaya yönelik bir davranış değil sergilediği davranış. Kendi canını azaltması bile bilerek. Birine vuracak acaba, merak ettim. Saçma bir over. İlk defa böyle bir Overwatch yapıyorum. Harbi en psikodeli Overwatch. Yani şu an. İşte öyle gençler, silah <laughs> almak için oraya mı çıkıyor? Ana aldı lan, ne yapıyor? İşte öyle gençler, okul olduğu için sıkıntı. Videoları böyle düzenli getirmem falan sıkıntı oluyor. Sporum falan da var biliyorsunuz. Sporu bayağı aksattım bu aralar. Şu son bir ayda falan. Sırf video ayda. Sırf videolara daha çok emek vereceğim falan diye. Yani okul ilk önceliğim. YouTube ikinci, spor üçüncü falan şu an. Gibi gibi. İzliyoruz adamımızı. İleri saralım biraz. Hem hızlı biter belki. Abi çok boş geçiriyor adam vakti. Son 10 saniye var. Son 10 saniyede ne yapacak acaba? Ben harbiden anlayamadım adamın amacını. Bak şu adamın durduğu var ya, duvarda sprey. Onu duvarda sprey gören... <laughs> Hayda. Duvarda sprey gören şeyler, teröristler orada adam var sanıp sıkıyor olabilir. Bakın neden yani, niye? Yine aynı şeyi yapıyor.
Hayda. Abi adam bildiğiniz psikopat ya. Adam ciddi anlamda psikopat yani. Nice flash. Bir tane daha atacak. Nasıl bakıyor? Aha. Ne oluyor lan? What? Nasıl bağırmaydı ya? Kendimden soğudum şu an. Ama ne oldu orada anlamadım. Aha yeni bir köşe buldu kendine. Helal be kardeşim be. Yemin ederim yaratıcısın ha. Fenasın. Yine silahlar aynı yere atıldı. Can azaltıldı. Zeus'a ilerleniyor. Hayır, kazanıyorken niye birden böyle bir şey sarıyorsun? Büyük ihtimalle takımla anlaşmazlık yaşadı o yüzden. İşte gençler hani oyunda sinirleniyorsunuz ama sinirinizi saklamanız lazım. Adam çıldırıp mesela şey yapabiliyor. Hani böyle satabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Tabi takıma mı sinirlendi bilmiyorum ama ona da bakıyor yapacak. Hayır, herkes birbirini vuruyor. Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Bu nasıl bir oyun? Bir daha ban yiyecek şu an sanırım. Kendinizi çok fazla zarar verirseniz ban yiyorsunuz gibi bir şey vardı. Yemedi ban. Allah Allah. Bu adam da kendini, Iceberg de kendine zarar veriyor. 1'e 7. Suspect'imiz 5-6 oynuyor. Mükemmel bir flash. Çıktı öl. Bir smoke daha. Ay gözüm şey oldu. Ne yapacak merak ediyorum şu an. Harbiden amacını anlamadım. Avans mı veriyor acaba? Burada burada <laughs> yapıyor smoke'tan da orada değil. Öldü. Bu sefer ban yemesi lazım artık. Kendine zarar verince ban yiyorsun ya. Öyle bir şey var çünkü harbiden. Yokmuş demek ki abi. Adam nasıl ban yemez hala? Kaç yüz demek zarar verdi yani. Dim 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 dim. Ve rank mı düşmeye çalışıyor? Ban mı yemeye çalışıyor? Sırf oyuna bir daha girmemek için. Var ya öyle tipler oyuna giriyor. Ulan oynamayacağım şunu bir ban yiyeyim de uzak kalayım falan. Bilmiyoruz. Göreceğiz. Biraz hızlandıralım. Öldü. Aldı yine silahı. Yine bombasını attı. Klasik. Geri dönüyor. Biraz daha hızlandıralım. Hayda. Pustu. Helal lan, güzel pusuş. Ve bitti. Overwatch böyle bitti. Çok saçmaydı. Anlamadım. 6 dakika falan sürdü hızlandırmayla. Oyun bozanlık var. Diğerleri yetersiz delil diyorum. Bu vlog da bu kadardı. İyi oldu benim için hızlı bitmesi. Çünkü bu videoyu geç çekiyorum. Erken yükleyeceğim. Bu arada gençler dediğim gibi okulumdan dolayı çok sıkıntı oluyor benim artık videolarım şey yapılması falan. Hani böyle bir fikir, bir plan dahilinde ilerlemem sıkıntı oluyor. Ama anlayış göstereceğinizi biliyorum. O yüzden yayın yapmaya başlayacağım diyordum. Okul açılınca düzenli falan filan. O imkansız gibi bir şey. Yani yayın tabii ki de açacağım da Hafta sonu falan açmam lazım artık. Ben yayın açtığımda en son bayağı herkes yayın açmıştı. Herkes de CS oynuyordu. O yüzden benim izlenmem falan düşmüştü bayağı. Sıkıntı olmuştu ama oyun bozanlık. Tamam, böyle şey yapalım. İşte o yüzden bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağım. Umarım izlemeye devam edersiniz. Sizinle para varsa şunu açayım. Ulan 25 kuruş eksikmiş he. Vallahi. Aa yo. Yo yo, tam var, tam var, tam var. Kafa gitti. Ver abi. Aç, bir de bıçak çıkıyormuş. Kroma 3. Hadi bir de bıçak çıkıyormuş. Yemin ederim hiç. Aa, bıçak! Aa! Tamam, saçmalayacağım. Her neyse. Gördüğünüz gibi ben de kafayı yedim artık okuldan, derslerden. Diyeceklerim bu kadar. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Video hoşunuza gitse like, yorum atmayı unutmayın. Yeni siz abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. It feels like I'm moving mountains.